Ayak şekliniz kişiliğiniz hakkında ne söylüyor? Kişiliğinizi anlamanın anahtarı belki de ayak şeklinizde saklı olabilir. Eğer ayaklarınızın şekli bir numaralı resimdeki gibi ise Roma ayak şekline sahipsiniz demektir. Buna göre oldukça dışa dönük, sosyal bir arkadaş canlısı birisiniz. Özgüveniniz de oldukça yüksek. Bir lider olarak doğmuşsunuz. Başarı sizi takip ediyor gibi görünüyor. iki numaralı ayak şekline sahipseniz bu durumda kare ayak ya da diğer adıyla köylü ayak şekline sahipsiniz. Çalışkanlığı ve güvenilirliği temsil ediyorsunuz. Hem adil hem de dürüstsünüz. Sözleri tutmanın önemine dair kesin bir inancınız var. üç numaralı ayak şekline sahipseniz Yunan ayak şekline sahipsiniz demektir. Yaratıcılığı, sezgiyi ve tutkuyu temsil ediyorsunuz. Enerjiniz ve maceracı ruhunuzla insanları motive eden bir ilham kaynağısınız. Ayaklarınız dördüncü resimdeki gibi ise Mısır ayak şekline sahipsiniz. Bağımsızlığı, iradeyi ve inatçılığı temsil edersiniz. Gizlilik